İlişkilerde karşımızdaki kişi birdenbire suskunlaştığında çoğu zaman ne olduğunu anlamaya çalışır, kendimizi sorgularız. Ama bu sessizlik her zaman bir içe dönüş ya da sakinleşme ihtiyacı değildir. Özellikle narsistik yapıya sahip kişiler için sessizlik, duygusal bir uzaklaşma değil, güç kazanmanın, manipülasyonun ve cezalandırmanın bir aracı olabilir. Peki, narsist neden susar? Bu sessizliğin ardında aslında neler olabilir? İşte bunun beş temel nedeni. bir. Cezalandırmak ve kontrol etmek. Narsist, sessizliği bir ceza yöntemi olarak kullanır. Beni kızdırdın, şimdi yok sayılıyorsun mesajıyla karşı tarafı suçluluk duygusuna sürükler ve ilişki üzerindeki kontrolünü yeniden kurmaya çalışır. Bu suskunluk duygusal bir soğuk savaş gibidir. Narsist gücü kaybettiği anda sessizliğe sığınarak ilişki dengesini tekrar lehine çevirmeye çalışır. iki. Manipülasyon ve duygusal şantaj. Sessizlik, narsist için en güçlü manipülasyon araçlarından biridir. Sessiz bırakılan kişi kendisini yanlış bir şey yapmış gibi hisseder ve ilişkinin onarılması için daha fazla çaba göstermeye başlar. Bu çaba narsistin aradığı şeydir. İlgi, özür ve yeniden kontrol. Böylece sessizlik pasif bir şantaja dönüşür. üç. Eleştiriden veya yüzleşmeden kaçınmak. Narsist bireyler eleştiriye karşı aşırı hassastır ve tartışmalarda kolayca savunmaya geçerler. Bu nedenle bir eleştiri ya da yüzleşme durumunda aktif olarak susarak çatışmadan kaçınmayı seçerler. Ancak bu kaçış yapıcı bir uzaklaşma değil, pasif agresif bir cezalandırma biçimidir. Hem tartışmadan kurtulurlar hem de karşı tarafı yalnızlıkla cezalandırırlar. dört. Kırılgan benliklerini korumak. Dışarıdan güçlü, mesafeli ya da soğukkanlı görünen narsistler, iç dünyalarında kırılgan ve savunmasız bir benlik taşırlar. Sessizlik, bu kırılgan benliği korumak için kullanılan bir savunma mekanizmasıdır. Duygusal olarak fazla açığa çıkmamak, kontrolü kaybetmemek ve zayıf görünmemek için susarlar. beş. Güç gösterisi ve ilgiyi yeniden toplama. Sessizliğe bürünmek narsistin bir tür güç gösterisidir. Karşı tarafın paniğe kapılması, anlam arayışına girmesi ve ilgisini yeniden yoğunlaştırması beklenir. Sessizlik uzadıkça karşı tarafın duygusal dengesi bozulur. Bu da narsiste gizli bir tatmin sağlar. Ben yokken bile etkiliyim düşüncesi narsist için besleyicidir.
Bonus: yeniden yüzeye çıkmak için hazırlık. Bazı narsistler sessizliği geri döndüklerinde daha etkili görünecek bir sahneye hazırlık gibi kullanırlar. Bu süreçte strateji geliştirir, yeni taktikler belirler ya da kendilerini iyileşmiş gibi gösterecek yeni bir maske takarlar. Sessizlik burada sadece bir uzaklaşma değil, planlı bir geri dönüşün perdesidir. Narsistin sessizliği çoğu zaman bir duvar değil, görünmeyen bir silah gibidir. Bu suskunluk, anlam arayan, duygusal bağ kurmaya çalışan kişiyi içten içe yıpratır. Unutma, bu sessizlik sana dair değil, onun kontrol etme biçimiyle ilgilidir. Anlamaya çalışırken kendini kaybetmemek ve bu döngüyü fark etmek en önemli adımdır. Eğer böyle bir sessizlikle karşılaşıyorsan, sürekli kendini sorgulamak yerine bir adım geri çekilip bu bana ne hissettiriyor ve neden bunu kabul ediyorum sorusunu kendine sormayı dene. Bu farkındalık o sessizliğin seni değil, senin onu yönettiğin noktadır. Kanala abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayın. Böylece bu tarz olaylar başınıza geldiyse daha iyi anlayacak, gelmediyse yaşamadan öğrenmiş olacaksınız. Sen de bu sessizliğe maruz kaldıysan lütfen yorumlarda belirt. Bu sayede birlikte farkındalığımızı artırabiliriz. Unutma, asla yalnız değilsin.